O zaman şöyle bir şeye geçelim. Yani bu aslında e, hepsi birbirine bağlı şeyler. Yani hani bu e, otomasyonlarda, e, yaptığımız kurgularda e, aslında bir entegrasyon e, durumu var burada.
Hı hı.
E, yani offline ile online'ı nasıl bağlıyorsunuz Alper Bey? Yani offline'da hani e,
Data tarafında sanırım, değil mi?
aynen offline'dan gelen müşteriyi online'a nasıl bağlıyoruz? Yani hani bundan da biraz bahsetmek istedi, isteyebiliriz. Çünkü hem A T L hem B T L'de çalışan bir markasınız. Aynı zamanda dijitalde de e, varlığınız büyük.
Evet.
E, bence bu entegrasyonlar önemli ve her marka için de değerli. E, belki bundan da biraz bahsetmek isteyebilirsiniz.
E, tabii. E, şimdi online ve offline tarafında data e, konusunda açıkçası birlikte hareket ediyoruz. Sadece metotları biraz daha farklı. E, online tarafta evet, e, az önce Vanessa Hanım'ın bahsettiği şekilde e, bazı formlarla, e-postalarla ya da web push'larla e, müşterilerimizin bu bilgilerini güncelleyeceği şekilde ya da e, data toplamaya yönelik bazı widget'larla e, bu çalışmaları yapabiliyoruz. Biraz daha açıkçası bu tarafta hedeflemek biraz daha kolay. E, offline tarafında ise mağazaya gelen müşterilerin kendi e, rızası ve ıslak imzalarıyla bu K V K K kapsamındaki bütün e, nizami e, unsurlara uygun şekilde imzaları da alınarak e, data toplama işlemi gerçekleştirilebiliyor. Bu e, data toplandıktan sonra tabii ki e, bu E R P sistemiyle ve e, otomasyonlarımızla müşterilerimize e, ulaşarak pazarlama faaliyetlerinde bulunabiliyoruz. E, data toplama çalışmaları bu şekilde. O, offline tarafında da e, şöyle bir Altınbaş olarak düşüncemiz şu, e, ka-, özellikle kampanya yönetimi tarafında birlikte hareket etmeyi önemsiyoruz. Yani, e, bir, e, mağazalarda bir, e, özel kampanya döneminde vitrinler giydirilir, işte kampanya ürünleri vitrinlere konur, e, ve duyurular yapılır. E, bu duyuruların aynen olduğu şekilde, e, web sitesinde de karşılığının olması gerekiyor. O yüzden de burada da koordineli hareket ediyoruz.
Hı hı. Aynen, çünkü sonuçta ürün yerleştirilebiliyor ya da dediğiniz gibi e, gördüğü ürünü tekrar e, girip bakmak da istiyor ve bununla karşılaşması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden e, entegre şekilde olması çok değerli dediğiniz gibi.
Aynen.